A B N Markets Yatırım Dolandırıcılığı, w w w nokta kriptohukukcu nokta com, Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. A B N Markets, A B Markets kırk beş nokta com, Avrokernext nokta org gibi alan adları ve Instagram nokta com A B Markets gibi sosyal medya hesapları üzerinden faaliyet gösterir, hakkında artan sayıda şikayetle dikkat çeken ve Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu S P K tarafından tanınmayan bir yapıdır. S P K lisansı bulunmayan bu platform, yasal dayanak olmaksızın yatırım danışmanlığı veya forex hizmeti veremez. Bu da yatırımcıların hiçbir yasal güvenceye sahip olmadan işlem yaptıkları anlamına gelir. Şikayetlerde öne çıkan unsurlar arasında hesapların dış müdahaleyle sıfırlanması, para çekme taleplerinin keyfi olarak engellenmesi, yoğun telefon aramalarıyla yatırımcıların baskı altına alınması ve kişisel verilerin izinsiz kullanımı yer almaktadır. Firma ayrıca farklı isimler ve web siteleri üzerinden erişim sağlayarak yatırımcıların izini sürmesini zorlaştırmakta ve yanıltıcı faaliyetlerine devam etmektedir. Bu durum, A B N Markets'in organize ve sistematik bir aldatma yapısına işaret etmektedir. Bu tür durumlarda, yatırımlarınızı geri almak veya hukuki süreç başlatmak oldukça zorlu bir süreçtir. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku konusunda uzmanlaşmış bir hukuk ofisinden destek almak bu süreçte atılacak en doğru adımdır.